Bodrum bir değer, bir dünya markası. Biz de bu markaya yakışır nitelikte bir öncelikle kent girişi hedefledik. Kent girişini düzenleyeceğiz önümüzdeki günlerde. Kaynar'dan başlayıp Turgutreis'e kadar uzanan yaklaşık 22 kilometrelik bir hat üzerinde de kavşaklarımızın çevresini düzenliyoruz, bitkisel düzenleme yapıyoruz ve mevsimlik çiçeklerimiz geldiğinde de bir nevi makyaj yapıyoruz, renklendiriyoruz. Bites Kavşak da çok yakın zamanda düzenlediğimiz bir alan. Burada da genelde yaya trafiğinin görselliğini ve dikkatini dağıtmayan, böyle bir hem de dikkat çeken, böyle bir kavşak vurgusu yaratan, hem böyle sert dokuyla hem de bitkisel materyalle bir düzenleme yaptık. Su biliyorsunuz Bodrum'un en büyük sorunu. O yüzden daha çok egzoza, suya dayanıklı bitkileri kullanarak burada da güzel bir çalışma başlattık.
Evet, vallahi öyle.